Arkadaşlar daha demin 23 dakikalık bir video çektim. Ama tabii ki de kameradan silindi. Ya da telefon kendisi kendine sildi. Ama bugün arkadaşlar oruçlu yorulmadan spor nasıl yapılır göstereyim. Kendimizi yormadan bir oruçlu spor yapalım arkadaşlar bence de. Arkadaşlar ATV'li iki kişi çektim. Kaç dakika yoruldum.
Tere bakın arkadaşlar. Bu arada ben komşusuyum. Yeni taşındık biz buraya. Burada yaşıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bayağı yoruldum.
Bir 20'de ha öyle çek bir 20'de.
2, 3,
Tamamen kalk vücudunu tamamen kaldır.
5,
5. Evet öyle.
6, 7, 8,
Ben ayaklarına basarım.
9, 10, 11, 12, 13, 13, 14.
Hadi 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 hadi.
14,
15,
16. Asıldım acıyor.
17, 18.
19, dur, 19.
Sonunda sen çek. Ben dokunmuyorum.
1.
Tamam hadi hadi.
Hadi gel.
Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar ATV videosunu devam edeceğiz.
Bence devam etmeyelim. ATV videosu oruçlu oruçlu çekilmez. Ben ATV'de oturduğum halde ağzım kurudu arkadaşlar. ATV videosu çekmeyelim. Şimdi bir kapatalım videoyu. Ne çekeceğimize karar verelim. Geri açalım. Evet arkadaşlar karar verdik ve geliyor.
Geldim arkadaşlar.
Paten sürmeye karar verdik. Ay bir düşüyordum.
Sen biraz sessiz konuş.
Bence de. Bence burada
Ben bir kere çekmiştim. Bir kere daha çekmiştim.
Bence burada çekmeyelim, yolda çekelim. Yolda daha düz olur. Kendinizi yormadan böyle çekebilirsiniz. Paten. Paten sürebilirsiniz. Pardon, çekebilirsiniz değil, sürebilirsiniz. Yolda yapalım bence bunu. Geliyorum. Arkadaşlar ben yaklaştırayım, koşamayacağım. Sen böyle git gel git gel, ben de seni böyle yaklaştırarak çekeyim.
Yok arkadaşlar bugünlük videom bu kadar olsun.
3 dakika oldu. 3 dakikada video bitirilmez.
Şaka yapma.
Bak şu şeyin oraya kadar git bombenin.
Sonra kapatıyorum.
Oradan gel.
5 dakika olunca kapatacağız.
Yaklaştıralım biraz.
<laughs> Nasıl da kaçıyor ya.
<laughs> 6x yaptım ya yanlışlıkla. Ha, 3x yeter. Arkadaşlar kusura bakmayın, kamera çok titriyor koştuğumda. Gelsin gelsin.
Bizim işimiz budur oldu. Bir şey dedin sen, ne dedin?
Ne?
Ne dedin sen zaten?
Ne dedim? Kamera çok titriyor dedim.
Nasıl gidiyor dedin değil mi?
Hayır. Ama nasıl gidiyor onu da şimdi söyleyelim. Nasıl gidiyor?
Arkadaşlar yok yok. Vazgeçtim. Orucumu unut.
Daha 5 dakika oldu yeni.
Su içecektim, orucumu unuttum lan.
Su içecektin ha.
Ya dilim kurudu ama.
Bozma orucunu, bozma. Bir de oruçlu oruçlu çekiyoruz arkadaşlar. Bir abone olun, bir de like atın.
Geri geri geliyorum.
Hadi gel.
Geri geri.
Geri geri. Bas geri geri.
Arkadaşlar inşallah siz de bir gün benim gibi olursunuz.
Arkadaşlar böyle sürebilen var mı? Yorum yazın diyecektim de yorumlar kapalı. Oo, düşüyordum.
Kaç dakika oldu?
6. Daha yeni. Ama 7 dakika 8 dakika çekelim bence. Şimdi patenden inelim, başka bir fikir bulalım.
Hadi. Hayır hayır, hayır devam devam.
Dur bir dakika, X'leri tamamlayayım. Heh, tamam.
Ne yaptın, ne yaptın? Gel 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 sen
Hadi geliyorum, gel. Bence patenden in artık, yeter. Paten sürdü, tamam. Başka ne yapalım? Scooter sürelim, scooter.
Yok canım.
Şş, fikir buldum. Bence top oyna. Ve futbol ya da basketbol falan. Yordu. Yoldan yatma, yolda yatma. Araba gelecek, yatma, kalk.
Ya başlat videoyu.
Zaten video başlatıldı.
Ya kandıracaksın bizi. Arkadaşlar ya orucumu bozabilir miyim? Ne olur.
Hayır. Günah. Çok günah.
Ya.
Çok günah. Ben sabah yanlışlıkla orucumu unuttum. Gittim baklava yedim 3 tane. Sonra geri hatırladım orucumu. Sonra geri tuttum. Ama unutursan şey oluyormuş.
Baklava var mı?
Unutursan yine tutabiliyor musun zaten?
Hadi biz böyle boş boş oturalım 10 dakika olana kadar.
Ha, 7.20 oldu.
Ver lan elini, elini ver.
7.20 oldu.
Elini ver.
Ne kalk.
Ay anne anne.
Gitti. Arkadaşlar bir video fikri düşünüp geliyoruz. Evet arkadaşlar <laughs> video fikrinden vazgeçtim. Aa, çık be. Salak.
Ver lan.
Al. Beni çekme, eğer buna çok like gelirse yüzümü göstereceğim.
<laughs> Şu an seni görüyorlar. <laughs>
Yüzümü kapattım ki.
Arkadaşlar
O videoya çok like gelirse yüzümü göstereceğim.
bu like. Bu dislike. Bunu yapıştırmayın. Bunu yapıştır.
Bay bay. Hadi yeter bence.
Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Hep sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.